Aleyna Tilki 15 gündür son dönemde gençlerin özellikle büyük hayranı olduğu evet. Uzi. Uzi ile aşk yaşıyor. Asi şimdi Yakış çok asi böyle yakışırlar şey. Yakışırlar gerçekten yakışırlar yani. Şimdi şöyle bir hikayesi var. üstündeki gömlek mi dövme mi ben anlamadım. Yok yok şey. o gö <laughs> gömlek baya evet, dövmesi var ya. ama. Hikayesi nedir? Hikayesi şöyle Aleyna Tilki İbrahim Sadri'nin bir programına konuk olmuştu. Evet. Orada önce keko seviyorum demişti. Sonrasında bir tweet attı. Pop müzik dünyasını bağcılar yönetiyor diye. <laughs> Doğru. Uzi de ona ha. Twitter'dan şöyle bir cevap verdi. Madem öyle gel sana se bağcıları semti gezdireyim. gezdireyim diye bir <laughs> tweet attı. Ha. Cevap verdi. Bunların sonrası Aleyna ve Uzi 15 gün önce buluştular. Bağcıları gezdiler. Evet Uzi Aleyna'ya bağcıları gezdirdi. Hatta birlikte bir şu gördüğünüz fotoğraf karesini paylaştılar <laughs> ikisi de. O gün başladı herhalde bu iş. O gün başladı. Ya, 15 gündür aşık yaşıyorlar. Duyduğuma göre, aldığım bilgilere göre Aleyna sırıl sıklam aşık. Bu ilişki uzun sürer gibi geliyor bana. Biraz sürer. Bir Hatta bir şey bile yaparlar. Yaparlar. Yani bir şeyler yaparlar. Bu, yani birbirlerini beslerler. Bu birlikte, Mesela, birlikte evet. baya bir üretim çıkar, bir şeyler çıkar. Evet. E, bu arada tekrar edelim, soruldu, tasdiklendi ve kabul edildi. Evet. 15 gündür birlikteler. Evet. Allah Bağcılar gezi sonrası. Başlayan, başlayan aşk. Başlayan Bu arada <laughs> bu haberi hatırlatalım. <laughs> Saat <Sağız> 8.50'de yayınladık. <laughs> <Bir> şey tövbe. <gülüyor> ne <gülüyor> olur ne olmaz Ne diyelim. olur ne olmaz. Dakikalara bakalım. Evet. Aynen. Alele mutluluk tarz diliyoruz. Evet, o ziliğine mutluluklar diyor. Çok yakışıyorlar. Vallahi çok yakışıyorlar. Genç enerjisi var zaten baktığında. Yakışıyor. Da. Yani evet. bunu hiçbir şey diyemezsin. Yakışıyorlar. Güzel olmuş güzel. Ben çok ben de çok beğendim. Ben keko seviyorum. Yani. Ya Nasıl? Sen... <laughs> Şaka. Keko seviyorum dedim ama e, hakikaten ben tarz olarak seviyorum. Yani yoksa gerçek kekolar harbiden çok kaba oluyor ve ataerkil öğretileri oluyor.